Ben Profesör Doktor Cahit Bilgin, SakaryaÜniversitesi TıpFakültesi GöğüsHastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Pnömoniyi tanıyalım. Sağlığımızı korumak için bilgilenin. Merhaba. Bugün sizlere halk arasında zatürre olarak bilinen pnömoni hakkında kısa ama önemli bilgiler vermek istiyorum. Pnömoni, akciğerlerin enfeksiyon kapmasıyla ortaya çıkan ciddi bir hastalıktır. Genellikle bakteriler, virüsler veya mantarlar neden olur. Yüksek ateş, öksürük, balgam, göğüs ağrısı, nefes darlığı gibi belirtilerle kendini gösterir. Özellikle yaşlılarda, küçük çocuklarda ve kronik hastalığı olan kişilerde daha ağır seyredebilir. Pnömoni çoğu zaman grip veya soğuk algınlığı gibi üst solunum yolu hastalıklarından sonra ortaya çıkar. Bu hastalıklar bağışıklık sistemini zayıflatır ve mikropların akciğerlere ilerlemesine zemin hazırlar. Bu nedenle grip mevsiminde alınan küçük önlemler aslında pnömoniden korunmada da büyük rol oynar. Peki neler yapabiliriz? Aşılarınızı ihmal etmeyin. Grip ve pnömoni aşıları özellikle risk grubundakiler için çok önemlidir. Ellerinizi sık sık yıkayın ve kalabalık, kapalı ortamlardan mümkün olduğunca uzak durun. Yeterli uyku, dengeli beslenme ve bol sıvı tüketimi bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Sigara kullanmayın çünkü sigara akciğerlerin savunma mekanizmasını zayıflatır ve enfeksiyon riskini artırır. Unutmayın, grip geçti diye düşündüğünüz halde devam eden öksürük, balgam veya nefes darlığı varsa mutlaka bir doktora başvurun. Erken tanı ve doğru tedaviyle pnömoni genellikle tamamen iyileşebilir. Kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için bu belirtileri ciddiye alın, aşılarınızı yaptırın, sağlıklı kalın.